Yine de bana gizlice yaklaşmayı başaramadın.
Çünkü senin çok keskin gözlerin var kardeşim.
Bir koruyucunun keskin gözleri yoksa o zaman düşmanın işi son derece kolay olur.
Sen ha?
Evet. Digvijay seferine çıkacağını duydum. Bu yüzden de sana şans dilemeye geldim.
Yüz ifadene bakılırsa cevap aramaya gelmiş gibisin. Yoksa bana asla şans dilemezdin.
Sorunun ne olduğunu biliyorsun Karn.
Amacımın ne olduğunu da biliyorum. Sana bütün hayatımızın değişeceğine söz vermiştim. Vaşali. İşte bu sefere çıkarak da bu değişikliği yapmak istiyorum.
Ama güvenliğimizi sağlayacağına da söz vermiştin.
Evet. Vaşali. Tehlikede olan biri mi var? Ya da ne bileyim biri haklarından mahrum mu kaldı?
Evet. Bunu söylemem gerek. Yönettiğin krallığın tebaası dışında senin önemli bir yakının daha var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.